Muhtemelen ama 5 milyonu vereyim bakalım. Aynen. Hocam. İsmail hocam. Hocam çırılçıplaksınız. Ama hocam ayıp olmuyor mu? Tamam topçuyu alamadık da soyunmanın anlamı ne hocam? Ateş mi bastı hocam? Selamlar sevgili arkadaşlar. Fenerbahçe kariyer serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyim. Orta sahaya şöyle bir genç yetenek transferi yapmak için bazı hamleler gerçekleştireceğiz bu bölümde. Aslında Miley alınabilir. Genç bir yeteneğimiz, kardeşimiz muhtemelen 86-87 overall'ı vardı diye hatırlıyorum. Satın alma teklifini gönderelim. Orta sahaya şöyle göbeğe bakalım anlaşabilecek miyiz? Genç yeteneklere ihtiyacımız var. Kaç gider ya? Milyonu ister misiniz hocam? Gerginlik var lan sağ üstü. Allah Allah. İlk defa gördüm ha. <laughs> O kadar transfer yaptım, ilk defa gördüm. Hocam uygun. Fazla bile vermiş olabiliriz. Güzel abi, olsun. Önemli değil. Hemen görüşme yapalım. Maaşta bir anlaşalım. Yani maaşı sen söyle. Oo, kahvelerle karşılıyoruz kendisini. Genç yeteneğimiz. İsmail Hoca gençlere biliyorsunuz ki önem veriyor. Bak çocuk mütevazi. Genç yeteneğim abi ben diyor. Sana 4 yıl veriyorum kardeşim. Dediğin olsun. Çok güzel abla. Muhtemelen annesi. Serbest kalma bedelini çok sayıyorum. Maaş. Hocam sana 5000 euro veriyorum ya. Ne diyorsun? Kabul et kardeş. Şöyle 5000 euro. Oh oh mis. Ya Mile'ye kattık. Mile'yi oynatacağım bu arada. Oynatabilirim 66 gücünde. Birini daha alacağım. İsmi neydi hatırlamıyorum ama. Bunu alırsak ya onu oynatacağım ya bunu kiralayacağım. İkisine de bakacağız. 63 gende. Bunu belki kiralayabilirim. Evet. Vermeeren'i oynatabilirim ama. Serbest kalma bedeli 20 milyon bak. Bunu alıp direkt satabilirim. Paraya kâra kâr ederiz. Ama gidelim. Yok. Ödemeyeceğim hocam. Hocam ben görüşme yap. Hocam sayenizde görüşme yapacağım. 20 milyon alır verirsen ebesinin nikahıymış. Neyse. Forvet alalım. Aa, Real Madrid almış lan. Hemen ellerinden kapalım beyler. Hemen ellerinden kapalım bak. Real Madrid'in elinden transfer çalımı. Real Madrid'e transfer çalımı hadi. Abi 3.5 abi. Kabul ediyor musun? Abi nasıl ya? 3.5'a kabul etmediler la. Real Madrid kaç verdi ki? Vay ananı avradını ya. Şey alamadık. Allah Allah. Allah Allah. Icardi'yi mi istesek? Kaç istiyorlar bakalım. Neyse canımız sağ olsun. Mile'yi kadromuza kattık. Mile'yi oynatabilirim. Kondisyon seviyesi yükseldi. Kesin. Dengeli plana geçelim. 2 günde hemen yükseldiyse iyi o zaman ya bizimki. Ha, ne diyorsun kardeş? Dengeli. Ha, Mile'yi de kiralayalım. Kent için kiralama teklifi. Ya Kent oynatırız ya. Barcelona senin ne işin var abi? Reddediyorum. Hocam adamı yeni aldım ben. Transfer etmeyeceğim ya. Allah Allah. Var oğlum ne uyanık adamlar ya. Adamı yeni aldım lan. Yürü git kardeşla.
Ayıp bir şey ya. Adamı yeni aldık ya. Hemen bir transfer teklifi ne ya? Performans odaklı yapalım Mile'ye de. Tabii ki de Mile'yi de beyler ne yapacağız? Kiralayacağız. 63 günde bir sonraki sezon 70-80 çok rahat olur ya muhtemelen. Hemen şöyle Mile'imizi de gönderelim. O da kendisine bir denk gelecek bir takıma gitsin. Kiralık listesi kardeşim hadi. Gidersin sen, gider. Sen adamsın. Evet, Trabzon maçına gideceğiz. Braga kiralamak istiyor. Satın alma opsiyonu vermem. Bak, satın alma opsiyonunu vermem. Normal kiralıyorsan kirala ama satın alma opsiyonlu topçu vermiyorum. Yok öyle yok. Yok öyle ya ama. Hocam ben anlamadım. Ne diyorsun sen ya? Bir kişi daha mı var? Sakin olalım. Ben buna bir ayrı bakacağım. Oğlum sen neysin ya? Sen valla kaptanlığı vereceğim he. Arda Güler'den sonra Fenerbahçe'nin en sevdiği futbolcu olabilirsin bak. Genç olarak. Aynı fikirde olmamız ne kadar güzel ya. Senin gibi çocuklar var olsun ya. Adamsın adam. Adamsın be kardeşim. Yetenek avcılarına bir bakayım abi. Ha. Eric Bailly, Kevin Alvarez. Yani hocam alınabilir serbest sağ bek. Bak alınabilir sağ bek. Oğlum Guilherme'yi almaya gerek yok. Kevin Rodriguez, Cenk Tosun. Tam gerek yok. Balotelli falan da gelmiş. Alvarez alayım ya. Sağ bek bedava. Direkt alalım abi bedava ya. Niye almayalım ki? Maaşla anlaşırsak neden olmasın? Genç bir de 24 yaşında yani. Transfer teklifi yapalım. Zaten bonservisi elinde olan bir futbolcu. Hemen parada anlaşırsak neden olmasın hocam? Parada anlaşırsak neden olmasın? Önemli. Aynen öyle. O sayeden belki daha iyi olacak. 3 yıl işte. En sevdiğim topçu ya. Direkt kendi söylüyor. Serbest kalma bedelini de isteme. İsteme bebeğim. Şöyle bir 19'a çıkaralım şunu. Ne diyorsun? İyi tamam, Allah canını almasın ya. Nefret ediyorum senden. Alex Telles'e benziyor zaten. Maaş. Bu adamın maaşı 20 olur ya. He? Ne diyorsun kardeş? 20. Ya al canını, canımızı alacaksınız oğlum imza primi götüre götüre ya. İsmail hocam doğru söylüyor yani biz olarak doğru söylüyoruz, yapma ya. Evet. Genini 74 falan diye tahmin ediyorum. Eğer öyleyse iyi yine ya. Hadi bakayım ne çıkacak, merakla bekliyoruz. Alvarez'i aldık. Maaşta ne kadar biraz fazla verdik gibi hissettim ama ratingi oğlum bu mükemmel anlaşma mı? Allah Allah. Ne Amerika'dan mı aldık ya? 76 mı?
Osayi'nin yerine oynatıyorum ya. Vallahi bak Osayi'nin yerine oynatıyorum. Güzel güzel transfer ha. Lan sizi yetenek avcısı sizi. Dayıya benziyor beyler ha. Bunu da alalım lan. Kardeş iyi transferler yapıyoruz ha. Allah'a bak. Sende topçu tipi var kardeş. Sen Meksika, Güney Amerika'dan gidiyoruz ya. Güney Amerika'dan gidiyoruz. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Gel bakayım şöyle. Ali Koç başkanım sizi sevecek. Rotasyon. Canın sağ olsun. 3 yıl. Hey. 47 milyon verirlerse zaten seni direkt satarım oğlum. 100 bin golde. Şimdi hocam şu bonusu bir kaldır ya. He, ne diyorsun? Bonusu bir kaldır. Maaş 32 bin istiyorsun ya. Ben sana şunu 35 bin düz yapayım. İmza primi alıyorsan al. Ya beklentin karşılanmadı falan ayağına yatma. 35 bini şu an götün rahat osur osur o yiyeceksin anasını satayım. Kabul ede de geleceksin. Hadi bakayım ne geliyor bize. Yine ne geliyor? Millet paket açıyor, kız çıkıyor. Biz açıyoruz, futbolcu A çıkıyor hadi. Oh yine A'yı çaktık beyler. Konfetiler falan patlıyor. Oh mükemmel anlaşma. Kaç çıkacak reytingi? 78. Güzel. Güzel güzel. 18,5 milyon piyasa değeri var lan bunun. İyi lan, bayağı iyi ha. İyi topçular almışız ha. Ha, serbestten iyi gidiyoruz ha. Ne hocam? Lan bunu ben bir yerden tanıyorum ya. Bunu alsak mı? Buna gerek var mı ya? İyi de benziyor ama. Vallahi iyi de benziyor da. Ne demiş bu, kim çıkarmış? Olaya ihtiyacımız yok. Ferdimiz yeter ya bizim. Var mı hocam serbestlerden şöyle? Hojlund. Aa bu bizim Galatasaray maçında coşturan değil mi lan? La çok iyi transfer olur ha yedek olarak da. Verirler mi bilmiyorum. Verirler mi sizce beyler? 5 milyon verir ya. 5 milyon veririm. 5 milyona veririm. Bedava topçu alıyoruz da bunu da 5 milyon veririm abi. Gel. Gel abi. Kabul etmezler muhtemelen ama 5 milyonu vereyim bakalım. Aynen. Hocam. İsmail hocam. Hocam çırılçıplaksınız. Ama hocam ayıp olmuyor mu? Tamam topçuyu alamadık da soyunmanın anlamı ne hocam? Ateş mi bastı hocam? Ne yapıyorsunuz hocam? Ayıp bir şey. Videoyu artı 18 olacağız ya. Ah, ah. <laughs> Bu ne saçma. Senden topçu olacak bir tip yok hocam ama ya. Neyse beyler buradan da ekmek çıkmaz. Ha bunu göndereceğiz. Almanya'ya gönderiyorum ya.
Da Almanya'ya gönderiyorum. Güzel. Yetenek avcılarımız iyi iş yapıyor. Bir tane topçu attık kendimize. Hemen şöyle bir gelen kutusuna bakalım. Yine antrenman performans odaklı. İkisini de performans odaklı mı yapalım? Tamam yapalım. Alvarez'e performans odaklı. Vega'ya da performans odaklı çaktık mı? Okey. Şimdi ben Osayi'yi yedeğe çekiyorum abi. Onu oynatacağım. ABK aldık o kadar. Oynatacağım. Osayi Samuel yerine tabii ki de bizim topçumuz Alvarez'i koyuyorum. İle'ye gidecek. Bardigi de gider. Vallahi çok topçu var bizde ya. Artık topçu transfer yapmayalım bence. Oosterwolde'yi bile gönderebilirim. Oosterwolde'yi de gönderebilirim. Vallahi Osayi'yi koymak mantıklı olabilir ama ABK sağ bek koymak da iyi değil gibi ya. Mert'i çıkaralım o zaman. Mert'i kiralasak mı ya? Mert'i kiralayalım ya da Oosterwolde'yi kiralayalım beyler. Oosterwolde'yi kiralıyorum ben. Çok forvet var. İki tane forvet olması aşırı saçma. Bir tane orta saha koyalım. Crespo. Mutnayı. Oğlum Ali Koç başkanım çok transfer yapmışsın ama olmaz ki böyle ya. Bir takım kadrosuna gireyim. Kadro merkezinden şöyle bir şimdi beyler bizim Oosterwolde'yi gönderelim. Neden? Kiralık olarak gönderelim. Mert Müldür sayı var. Mert Müldür sağ bek. Mert'i de kiralık gönder. Oosterwolde'yi de kiralık gönder. Perez'i satabiliriz. Samet'i satabilirim. Yani Samet forma şansı giyebilir mi bilmiyorum. Zaten kiralık listesinde. Bardi da kiralık listesinde. Teklif mi var lan? Yani 17 yaş. Bunu da kirala gönder ya. Gerek yok. İrfan Can var şu anda. Umut Nayir de kiralık listesinde. Yani 3 milyon falan teklif yapılırsa net satarım. 30 yaşında bir futbolcuya gibi para kazandırır bize. Ve İsmail Yüksek dursun. İsmail Yüksek. Emre Mor kiralasak mantıklı olabilir. Gelişir diye düşünüyorum. Yani şu anda durum bu şekilde. Altyapıya bakayım bir altyapıda güzel topçu var mı? Yok. İyi, okeyim, ben ilerleyebilirim. Evet, Bardi'ye Wolves teklif yapmış. O da satın alma opsiyonu diyor. Fakat ben buna da diyorum ki kirala abi. Braga hala alamadı Bardi'yi bu arada. Serdar Aziz 2 milyon teklif yapılmış. Şimdi biz Serdar Aziz'i oynatıyor muyduk abi? 2 milyon az ya bir tık. Hocam tamam. Aynı fikirde olmamız güzel. Oğlum daha ne kadar gelişeceksin Umut? Yani 71 yaşın, ama <laughs> 71 diyorum. 71 geninde 30 yaşında adamsın ya. Ayıptır söylemesi. Daha ne kadar gelişeceksin ya? Şu Serdar Aziz ne abi durumu? Vallahi 2 milyon verilen bir adama satılır ya. Bizim başka alternatif olarak kim var abi şeyde? Bakıyorum defansa.
Defans da pek yok gibi ya. Perez yeter abi. Perez yeter de. Serdar Aziz'i ben göremedim oğlum. Siz görüyor musunuz? Ha, gördüm. Sen de stoper mi alalım? Serdar Aziz'i gönderip ucuza bir stoper alınabilir. Yani böyle 78'lik falan alınabilir. Yok ya, gönderiyorum ben Serdar Aziz'i abi. Gerek yok. Yani bence de gönderilebilir. Transfer geçmişi değil pardon. Gönderelim ya. Şöyle 3 milyon 200'e anlaşalım hocam. Ne diyorsunuz Serdar Aziz için? Yani 3 milyon 3 milyon 200 anlaşırız. Gel. Hatta 3 milyon anlaşırım abi. Gel. Al ya, al, kabul et kardeş. 2 milyon 200'e al ya. Ne yapalım? Para paradır beyler. Para ihtiyacımız olur illaki. Biz de futbolcu satarak bu şekilde boşlukları yapabiliriz. Yetenek avcılarına şöyle bakalım. Yeni boş var mı? Valla defans alınabilir de Bali'yi alamayız. Hani serbestten bakıyorum. Bani'ye bakacağım şöyle defanstan. Yani iyi topçular var. 27 yaşında 1.90 Nihat Tete var. Estupinyan verirler mi bilmiyorum. Vallahi iyi topçular da var aslında da. Ben bu şekilde bu kadroyla gideyim de yarı transferde bakarız. Kalecimiz tamam. Forvetimiz tamam da Dzeko bir yıllık. Ben bir yıl sonra muhtemelen Dzeko'yu gönderirim. Satarım hatta Dzeko'yu. Para paradır abi. Para paradır. Tamam, kabul edeyim hocam. Yani hangi biriniz alırsanız abi. Hangi biriniz alırsanız benim için sıkıntı yok. BKA için 18. Yok yok. BK 29 milyon serbest kalma bedeli var. Verirsen alırsın. Verirsen alırsın kardeş. Seneye satarız BK'yı. Reddediyorum. Seneye boşta serbest bir futbolcu bulur alırız ya. Güzel. Evet, burada video noktalalım beyler. Bir sonraki bölüm Trabzon maçına gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda like'den sonumuza katılabilir. Ayrıca alma sonrasında katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.